Herkese selam, yeni bir Forza Horizon dört eleyici videosuna hoş geldiniz efendim. Şöyle güzel bir başlangıç istiyorum senden oyun. Güzel dedim, bu ne oyun? Güzel dedim, bak elim kolum titriyor, sinirdeyim. Zaten solda da bir drop var. Sen nesin çabuk söyle. Allah sizin bildiği gibi yapsın ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Oğlum niye niye adam akıllı drop vermiyorsun ya? Ya niye lan niye? Niye niye yani niye? Ne gerek var şimdi iki level üç level vermektense. En azından bir dört ver, yarışalım ya. Girmeyeceğim abi, ben bununla yarışa girmeyeceğim. Ben bununla yarışmayacağım, bu kadar basit yani. Yani bunu verince oyunun devam edeceğini zannediyorsan hiç kusura bakma oyun. Yarışmam yani ben. Bir level bir adam bulmadıkça yarışmam. Neyse. Eh şunu ver ya. Allah'ım sana şükürler olsun, bir duamız kabul oldu ya bir tane. Şimdi yirmi üç kişiyiz. Ee, adama ihtiyacımız var. Yarışacağız artık çünkü. Şu yukarıda birilerini gördüydüm ben. Tahminimce ş-, ee, hmm. Tamam. Bak beş Porsche Macan. Ben buldum ya, hemen onlar da bulur yüksek yüksek levellere. Bu işte bir iş var da neyse. Bu işte bir iş var diyerek de işin içinden çıkılmıyor. Adamı gördüm. Bu adam tahminimce düşük level. Yüksekse de fark ederse kahrolayım. yedi level oldu biri. Gel buraya. Allah'ına kurban ver. O arabayı salacaksın. İneceksin o arabadan. Anahtarını vereceksin. Abi bunu aldı ya. Ya şaka mı bu oyun? Tamam. Sen bana gelirsin. Ya da gelme, ben gelirim. Ben senin ne olduğunu biliyorum. Ben ona rağmen yarışacağım seninle. Ya abi. <laughs> Gerçekten oyun ben ne diyor ki? Yani sen diyor kaybet kanka diyor ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Ama ben inat ettim, kaybetmeyeceğim abi bu sefer. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Dikkatli oynayacağım, kaybetmeyeceğim. Abi bu arabadan benim bir kere iyi olmam lazım. Sen sağdan gideceksin. Ne olur sağdan git ya. Gitmeyecek misin? Gitmezsen gitme. Allah da seni bildiği gibi yapsın.
Abi. Heh, çok güzel oldu o. Oh be, oh be kardeşim be. Yalnız, heh, tamam, şehrin içindeymiş. Demek ki millet buradan giriyordu ya. Buradan da yarış kaybetmişliğim var çünkü benim de. Adam da beş, ben de beşim. Yok, o adam altı mıydı? O adam altı olabilir ya. Tam hatırlamıyorum ne olduğunu. Bak ne alaka şimdi mesela. Şehre niye attı bizim yarışımızı? <clears throat> Şimdi arabayı bir ver bakayım. H P yedi yüz yetmiş yedi H P diyorsun. Neymiş? He, Porsche Cayenne Audi. Valla Porsche Cayenne alacağım. Audi de çok güzel araba da dostlar. Bu araba toprakta falan bayağı iyi. Ee, o yüzden şu an daha iyi olur diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi şehrin içinden birini yakalayıp şehrin dışına çıkabiliriz. Abi millet sekiz level Gallardo falan oluyor ya. Audi mi alsaydım?
Babalarım gitmiyor ama.
<clears throat> Abi şehrin yani çok kötü. Aslında şehre de atmamış teknik olarak da. Valla şehirden çıkacağım dostlar. Şehirde bizim işimiz yok. Bizimki arazi aracı. Umarım yarışı da şehre atmaz ama yüksek ihtimal şehre atacak. Öyle de kötü bir olay var. altı level Bowler.
Biraz yani biraz konuşabilirim.
Kapışırız. Denk gelirse. Aha. Denk gelmesine gerek yok. Direkt buradan alırım. Bowler bir tık daha iyi bence. Şu arkadaşla bir yarışabilir miyim? O arkadaş. Arkadaş Gallardo sekiz level. Ben o arkadaşla yarışırım. Hızlı olsun, kontrolsüz olsun gerekirse ya. Lan oradan geçiş mi varmış? Abi bu oyun bende gerçekten dalga geçiyor ya. Neyse. Abi yani yol arabasına karşı şehre atman ne kadar etik sence oyun? Çok kötü yerden gidiyorum bu arada ya. Keşke aşağı inseydim direkt. Adam çok güzel yerden gidiyor ya. Of of.
Bu ne lan, burası kırılmıyor muymuş? Dur bakayım. Sanki sanki adamdan bir tık daha iyi geçtik burayı. Aynen. Çok güzel be. Ulan çok korktum. Ulan ne kadar yüksek leveller atmış ya. Her yerde bir beş level. Tamam, güzel. Gallardo'muzu aldık. Biraz zor oldu ama. Şöyle değiştir bakayım şunu. Ne veriyorsun? Ver. Gallardo. Şimdi şehirde olduğumuz için Gallardo iyi. Normal şartlarda kötü ama Gallardo burada iyi.
Hayır ya.
Şehre atacak tabii ki. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buralarda biri varsa onu üstüme çekeceğim. Nasıl çekeceğim bilmiyorum ama. Ya bir yarışmam lazım. En azından dokuz olsam iyi olur ya. Eyvah.
Sesi açsana abi.
Vallahi buradan bir win çıkarsa iyi olur ya. Güzel. Tamam. dokuz level olduk dostlar en azından. Abi şova gerek yok. Şova gerek yok. Şova gerek yok. Adam geliyor. Güzel. Şimdi bir dakika. dokuzumuzu aldık da. Aventador. O zaman ben bu Aventador'la şu arkamdaki arkadaş altı level olacak sanırım. Onu yenerim.
Gel arkamda. Gel gel.
Eyvah.
Ben drift yapıp geliyorum.
Evet, hata yapmış olabilirim bu arada. Abi ne olur satmayalım adama ya oyunu. Tamam, satmadık, sıkıntı yok. Güzel. on levelimiz olduk Allah'a şükür. Bu arada adam çok daha güzel güzergahtan aynen gelebilirdi. Yok, gelemezmiş. Bir an bir an üste attı zannettim, çok korktum, yalan yok. Ama yolu buraya gösterdiği için sıkıntı olmazdı. on levelden ne vereceksin bana? Bugatti Veyron ver. Ver, güzel. Şehirde güzel. Şehir dışında da güzel olur yani, sıkıntı yok. Güzel. Şimdi ben abi artık bununla birazcık uzak oynayayım etraftan. Hmm, şu sağdaki arkadaş sıkıntı. Eyvahlar olsun. Bu arkadaş da sıkıntı da bundan kaçarız. Tamam. Arkadaşlar düşük levellere şans vereceğiz ya. Şey yapmayacağım yani. Ee, hiç gerek yok adamları elemek için kendimizi riske atmaya. on Bugatti oldu bir arkadaş daha. Eyvah. Abi ya. Şöyle kaçmam lazım. Şu, şu tarafa doğru. Biri alan dışında kalıp öldü mü, bana mı öyle geldi? Dikkat edemedim ama öyle olmuş olabilir. Tamam, şu an garanti kalacağız. Garanti oynayacağız. Evet, şimdi.
Bebekleri bir yer ama.
Neredeyiz? Buradayız. Dur ya, şuraya gidebilirim. elli iki saniye var zaten alanın küçülmesine de. Adam da burada, bir tane adam var. Ama haberi yok, ben on levelim. Şöyle bir göstereyim kendim, belki gelmekten cayar. O da on level. <laughs> Kanka emin misin bak yarışmak istediğini? Hani bana pek öyle gelmiyor da neyse. Ama ben sana söyleyeyim, benim oyunlarım, Ali Cengiz oyunlarım çoktur. Şaşırtırım seni yani.
Hop.
Ee, sen alan dışına çıktın iyice. Tamam, ben yarışmayacağım ya, risk atmayacağım, gerek yok. Aynen öyle, gerek yok hiç. Tamam, sen kovala dur kanka, son alan. Yalnız bir dakika, şöyle dikkatli olalım. Alan dışı kaldı herif. <laughs> Oğlum alandan yiyeceksin lan.
Allah'ım şaka gibi. Allah'tan yarışmadı ha. Yarışsa ne olacağı belli olmazdı. Tamamdır. Şöyle. Şimdi nereye atacak? Aa, ben bu nereye attığını biliyorum. Çabuk yukarı dönmemiz lazım. Abi çok kötü başlayacağız bu arada. Aşırı kötü başlayacağız yani. Öyle böyle değil. Abi bunlar da Allah'tan çok kötü başladı. Tamam, önümüzde herhalde, yanlış görmediysem. Aynen. Tamam, Audi R sekize karşı alırız. Boş. Aynen, bu yolu bayağı bir takip edeceğiz dostlar. Tamam. Valla düzgün sürersek buradan ikincilik şey birincilik çıkar. İkincilik ne ya? Dön oğlum. Aferin. Nerede? Sağda. Çok kötü yerden geçmiş olabilirim ya. Hah tamam, yok yok, sıkıntı yok. Çok güzel. Geliyor mu birincilik? Amin abin, amin abi, konuşamadım.
Aynen amına koyayım ha.
Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Çok şükür bugün illallah ettim oyundan. Ama sonunda bir birincilik çıkarttık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok eleyici videosunda görüşürüz.